Kalsiyumun gebelikte kullanımı hem anne hem bebek sağlığı açısından çok önemlidir. Çünkü kalsiyum mineraline ihtiyaç ta anne karnındayken bebeğin sekizinci haftasından itibaren başlamaktadır. Bebeğin kemik ve diş gelişimi için gerekli bir mineraldir. Eğer anne yeterli miktarda kalsiyum almaz ise bebek anne vücudundan kalsiyum gereksinimini temin etmektedir. Bu da ileriki yaşlarda anne sağlığını olumsuz olarak etkilemektedir. Aynı keza aynı durum gebelik sırasında e, krampların ve kas ağrılarının artışına neden olmaktadır. O nedenle kalsiyum takviyesi gebelikte yapılması gerekir. Peki kalsiyumu biz nerelerden temin edebiliriz? Ülkemizde e, yiyecek ve gıdalarda temin edebileceğimiz, bolca temin edebileceğimiz bir durum vardır. Özellikle süt veya süt ürünleri, işte peynir, süt, yoğurt gibi ürünlerde, yeşil yapraklı sebzelerde, baklagillerde bolca kalsiyum bulunur. Bunlara rağmen kalsiyum gebelikte gıda, e, gıdalarla aldığımız kalsiyum yeterli gelmemektedir. Mutlaka gebelik sırasında dışarıdan kalsiyum takviyesi yapılması gerekmektedir.